Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Cendere Nemrut'ta
Yolculuk yapıyoruz.
Nemrut'a gezmeye gidiyoruz. Nemrut Dağı'na. Önce Cendere Köprüsü'ne gideceğiz. Sonra Nemrut Dağı'na gideceğiz. Karakuş Kalesi'ne gideceğiz. Değil mi gençler?
Gide, gide, gideceğiz de gideceğiz.
Hem gideceğiz, tarihi yerleri ziyaret edeceğiz. Hem de yüzeceğiz.
Evet.
Nereye çekiyor? Dışarı çekiyor.
Mama da yiyeceğim.
dışarı çık.
<laughs>
Aa, sen
Burası Adıyaman merkez.
merkeze değil miyiz abi? Açıyor.
Yaklaşık bir altmış kilometre yol gideceğiz.
Evet arkadaşlar.
Cemre de bugün yüzecek.
Sen yüzecek misin Cemre?
Cendere Köprüsü'nün altındaki suda yüzecek.
Evet. Ayağımı giyeceğim bir de.
Vay.
Ayağım.
Gördüğünüz gibi Nemrut Dağı yolu burada.
Ayağım da kıpkırmızı.
Tabi bugün bir tane de misafirimiz var. Kim o?
İzmir'den gelen.
İzmir'den gelen Ekoş.
Yani.
İki.
Ekin Nemrut'u görmeyi çok istedi.
Biz de götürdük.
Yani
Biz de gideceğiz. Onun Adıyaman'a gelen Nemrut'u görmeden gitmemeli değil mi?
Adıyaman'a ilk defa geliyorum. Ne yapalım?
Nemrut'u Cendere'yi falan gitmeden görmemeli.
Evet.
Ben Nemrut'a hiç gitmedim ama Cendere'ye
Ay senin hava ne güzel ama.
Şu an neredeyiz amca?
Hı?
Neredeyiz şu an?
Şu anda Adıyaman'a çıkış yaptık. Şurası dört yüz yataklı devlet hastanesi. Burası da otogar.
Ben gidişte buraya mı geleceğim?
Ne? Galiba. Elazığ, Elazığ yok.
Tamam, kapatabilirsin. Burası da Beştepe Marina, Beşpınar, pardon Beştepe diyorum. Beşpınar Vadisi. Adıyaman'ın mesire alanı. Tamam. Burası Samsat yolu. Nemrut Dağı altmış üç kilometre.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kahta'ya girdik.
Buraya da çek.
Aa, ocağı gösteriyor.
Şimdi ileride sola döneceğiz.
Sola mı?
Evet.
Sol daha çok
Burası Karakuş Tümülüsü. İşte burada açıklaması.
Bir sürü, bir sürü yerde burası.
Cemre hadi git.
Bunda kartal figürü. Şu da diğeri. Bir tanesi de şurada görünüyor.
Ay.
Burada dört tane.
Muhtemelen arka tarafta bir tane daha var.
Dört sınavı herhalde olması lazım. Arkada var.
Şu an en güzeli bu.
Cımıkım var cımık.
Şuradan bakınca Nemrut tam karşıda. Nemrut Dağı.
Ha, Cemriye. Nemrut bayağı
Gün batımında orada olacağız.
bizimle beraber.
Cemre bak, burası Karakuş.
Biliyorum.
Gördün mü? Biliyor musun? Daha önce geldin mi?
Galiba yirmi dakikalık bir video.
Bilmiyorum.
Gelmedin.
Belki yok.
Hayır, hatırlamıyorum.
Muhteşem bir şey. Burası da Atatürk Barajı manzaralı. Şurası da Kahta ilçe merkezi. Merak edenler için zannedersem menzilde şu karşı tarafta bir yerde.
Attı ya.
İşte geldik. Şu anda yeni köprü üstündeyiz
<laughs>
Beren al şunu Beren.
ve Cendere Köprüsü de orada.
Ama bayağı evden çok uzaklaştık değil mi babu?
Evet.
Şimdi ben gidene kadar yatalım. Eve kadar değil mi? Aa, dondurma var. İstediğim hiçbir şey var.
He, dondurma da yiyebilirsiniz.
Tamam Allah o zaman.
Şimdi değil.
Nasıl dondurma yerim mışır mışır.
Mışıl mışıl.
Evet, mışır mışır.
Dondurma mı yiyeceksin?
Evet. Şimdi yüzme istiyorum babu.
Hadi koş.
Ben
Git böyle.
No, ben lazım.
Hadi gelin bakalım.
Babu.
Çok güzel bir köprü bu ya.
Babu.
İnşaatı muhteşem.
Babu.
Bütün ihtişamıyla duruyor. Efendim aşkım.
Babu. Hayır istiyorum.
Yoo, sen yüzmek mi istiyorsun?
Evet.
Bak sen daha bir şey görmedin. Gel bak burada ne manzara var.
Ben buraya daha görmedim.
Biliyorum abi, biliyorum abi,
Ben daha oğlum Adıyaman'a ilk defa geldim.
Nereyi biliyorsun?
biliyorum abi.
Gel bakayım.
Ben burayı daha görmedim. Orası başlangıç. Daha vurun köprünün altında var.
Peki biz nasıl geçeceğiz?
Köprünün altında hemen buranın altında da var.
Yani burası zaten köprünün altı oluyor, hiç olmuyor.
Köprünün altında kirli.
Ben oradan bak.
Buraya bakın bakalım, işe yaramazlar.
Ben de bakacağım.
Dur dur ileride.
Dikkatli olun.
İki gel ileride ileride.
Cemre bak buraya.
Tamam. Tamam buradan çık.
Ben de oraya çıkacağım.
Vay. Amca biz o tarafa mı gideceğiz?
Evet.
Ben de geliyorum.
İşin bu kısmı daha hoşmuş.
Ya şimdi bakalım orada ne varmış.
Yalnız bu taraf çok hoş duruyor ya.
Ben de
Aa bak ne yapmışlar buraya?
Oo, işte burası.
Kalp.
Taşlardan kale yapmışlar.
Ha, bakayım mı?
Gördün mü bak?
Valla bir şey hayır ya.
Oğlum bu tarafta mı? Bu taraf temiz bu taraf.
Aa baba bak da
Daha aşağıda var.
Bu taraf temiz olan.
taşlardan ta tap
Temiz taraf.
Evet, taştan kalp yapmışlar.
yapmışlar.
Aşk adamları bunlar tabii. Buraya gideceğiz.
Cidden çok güzelmiş be.
Biraz sana yardım et.
Keşke fotoğraf makinem yanımda olsaydı, böyle çekerdim.
Çekeriz. Fotoğraf da çekeriz.
Fotoğraf makinem yanımda olsaydı ben bayağı çekerdim burada.
Şöyle bir çekelim.
Daha köprünün altında yer var.
Ben geliyorum.
Şimdi köprünün tam ortasındayız.
Çok uzakta.
Çok güzel bir köprü gerçekten. Müthiş bir inşa. Burada da insanlar piknik yapıyorlar. Gölgede suya giriyorlar. Suyu da çok güzel. Gerçekten harika bir ortam.
Vallahi cidden çok güzel bir yermiş.
Gelmeye değecek bir ortam.
Şu adam ne yapıyor?
Karşı tarafta Nemrut. Oraya da gideceğiz.
Buradan sonra da oraya gideceğiz.
Evet.
Baba hadi ya.
Evet Ekin, İzmir'den Nemrut'a geldin.
Yani
Cendere'deyiz tabii önce.
Baba.
önce Cendere.
Nasıl?
Babu.
Ya Cendere ben bayıldım ya.
Babu.
Özellikle şu taraf çok güzel.
Babu.
O zaman buraya taşınır.
Değil mi? Bak orada insanlar kayalardan atlıyorlar.
Bak şurada gelen var bak.
Doğal bir havuz.
Bungee jumping yapılır yani burada.
Yok, bungee jumping yok.
Neler var hala.
Yapılmaz mı?
O kadar yüksek değil.
O zaman
Haydi
Cemre sabırsızlanıyor hem.
Şu tarafa doğru çekebilir misiniz?
Tabii. Hemen.
Çeksin.
Hiç durmak bilmiyor.
<laughs>
Cici. Cemre gitme.
Aa, Cemre nerede acaba?
Taş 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 taş. Babam tepesi burası mı?
Bekle daha gidiyoruz.
Suda varmış mışıl mışıl. Ama oralar çıkmış mışıl mışıl.
Ne?
Ha geldin mi? Hemen de taş. Aşağı şuradan aşağı tepesine bakalım.
He?
Baba. Baba.
Aşkım.
Bu tabelaların içinde biri var mı?
Yok, şu anda kimse yok.
Hmm.
Belki hayaletler vardır.
Ama eskiden vardı.
Ne hayaleti? Hayaletler varsa hayal.
Çektin? Çek. Video çek.
Şunu çek şunu.
Bu yol diyor.
Tıraş.
Burada bitiyor mu yol hocam? He. Nemrut'ta nerede gideceğiz? He, bilet mi alacağız? Tamam. Evet arkadaşlar, Nemrut Dağı'nın giriş tesislerindeyiz şu anda. Giriş tesisleri böyle bu şekilde. Öncelikle buraya giriş yapıp bilet almak gerekiyor. Evet arkadaşlar, Nemrut tesisin, Nemrut Dağı'nın giriş tesislerindeyiz. Giriş yapmak için öncelikle bu tesise girmek gerekiyor. Bilet almak gerekiyor. Çocuklar ve on sekiz yaş altı için ücretsizmiş ama büyükler için yirmi beş lira bir ücreti var. Bunu almak için bu tesise giriş yapmak gerekiyor. Tesiste hediyelik eşya satan yerler var. Kafeterya var. Ve bir terası var. Şimdi birazdan o terasa gideceğiz. Gel yanına gel. Burası da teras. Her taraf görünüyor. Adıyaman, Atatürk Barajı, Samsat, Kahta, Diyarbakır tarafı olsa gerek şuralar. Çok güzel bir manzara. Biraz daha netleşmiş olsaydı, sis olmasaydı iyiydi ama akşam daha güzel olacağını tahmin ediyorum burası. Cemre'yi bir çek. Al aşkım. Kaybetme ama. Bekle, ben sana şunu vereyim. Al bakalım. Aferin sana.
Harçlık verir gibi.
<laughs> Şimdi böyle. Çok güzel. Ve kuşumla beraber geziyoruz. Gökyüzüne mi bakıyorsun Cemre? Cemre'yi kaldır. Beren yardım et. Yardım et Beren. <laughs> Tamam istemeye. Hadi siz bakın. Çekiyor.
Yani öyle çekiyor.
Evet, nihayet Nemrut'un zirvesi göründü. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Ya.
Biletlerimizi aldık.
Ama yatış diyorduk.
Oradan da belli bir mesafede yürüyüş yapacağız.
Abi onu sen yap, ben sana sallayayım. Hadi. Hadi gel. Hadi sallayacağım.
Gün batımına anca yetişirsiniz diyor da bence biraz daha erken geldik.
He, erken geldik.
Adam
Adam bizi korkuttu.
o yüzden biraz acele ettik.
Zor yetişirsiniz dedi.
Yoksa mağaralara bakacaktık.
Hemen gidin dedi bize.
Hayır.
Yoksa daha
Biz de
Sesim yok.
mağaralara da bakacaktık.
Tamam.
Arsemia'yı gezemedik o yüzden.
Sağlamıyorum. Sağlamıyorum.
Bunlar çakıl mı?
Sağlamıyorum.
Daha günün batımına neredeyse bir saat var. Saat on sekiz on iki.
altı on iki.
Tepe dedi, tepe dedi.
Bugün on sekiz Temmuz mu bugün?
Evet.
Bugün on sekiz Temmuz iki bin yirmi.
Ne, neymiş?
Tamam, durdurabilirsin.
Yoksa alalım mı?
Arabamızın lastiklerinin önüne taş da koyduk.
Ver ver.
Herhangi bir sıkıntı yaşamayalım diye. Bütün araçlar öyle yapmış. Çünkü burası bayağı bir dik. Temmuz'un sıcağında çok güzel serin bir rüzgar esiyor. Şimdi burası batı tarafı merdivenleri. Şu tarafta doğu tarafı merdivenler olsa gerek. Birinden gideceğiz. Haydi Ekin Efendi yürü. Yürü.
Çıkalım ya.
Nefes nefese kalmış.
Allah kaldım.
Sürüne sürüne. Sen misin İzmir'den gelip ben Nemrut'a gideceğim diyen artist?
Kim demiş onu ya?
Sen dedin. Dediler.
Kuru iftira.
<laughs> Şimdi hiç oralı olmuyor adam. Cemre. Gelme. Bekle orada. Kız nereye gidiyorsun? Biz sıkamıyoruz, o gidiyor gene iniyor. Bekle bekle. He. Berhan. Bekle orada. Oh, serin serin esiyor vallahi yayla havası. Özlemişim ya. Ne kadar güzel. Kız sen niye gidiyorsun bir daha iniyorsun aşağı? Bir daha çıkacaksın şimdi. He?
Nasıl?
Uzun bir yürüyüşün ardından nihayet vardık. İşte Nemrut. Biraz yorucu oldu. Çocuklar çok hızlıydılar, hiç yorulmadılar. Burası da
Baba, baba, baba bu da var ya.
Bak burası Adıyaman.
haritamız.
Bu da var.
Biz buradaymışız. İşte Doğu terası, Doğu Kutsal Tören Yolu, Kuzey terası.
Ay bu.
Biz şu anda buradaymışız.
Hmm.
Abi gel.
Ne?
Gel.
Biliyor musun amca, çiğ köftenin tarihi buraya dayanıyor.
Evet.
Baba.
Hikayesine.
Nasıl biliyorsun?
Şimdi bu biri asacakmış Hazreti İbrahim mi, tam onu şey yapmıyorum bilmiyorum. Tüm odunlar toplanmış, yakılacakmış.
Tamam, Hazreti İbrahim'e atacaklar.
Heh, yakacaklarmış. Tüm odunlar toplanmış ve kimsenin böyle ateş yakması falan yasakmış.
Hı hı.
Ondan sonra avlan, e, avdan gelen bir erkek eşine bir e, ceylanı getirmiş. Demiş ki bunu aş et.
Hı. Evet, evet.
O da şey yapmış yani yak, e, odun falan yakmak yasak olduğu için iyice taşla dövmüş eti. Sonra e, biraz baharat, bulgur falanla karıştırıp çiğ köfteyi bulmuş. O yüzden o İzmir'deki Komagene'nin adı e, Komagene çiğ köftesi.
Evet. Ben de ona benzer bir şey diyorum. Komagene çiğ köfte. Evet, oradan alıyor değil mi İzmir?
İzmir'de de öyle var hatta haritası.
Evet.
Hatta buranın adı Komagene haritası. Komagene yerde.
Komagene zaten bir uygarlık.
İşte.
İmparatorluk.
Abi.
Evet. Heykelleri görüyor musun?
Evet.
Bak bunlar çok eski zamanlarda yapılmış heykeller bak. Bak adı insan başı. Değil mi bu?
Hı hı.
Bak o da öyle. Bunlar krallarmış.
Ama baba.
Bu da bu neye benziyor?
Tuşa benziyor.
Evet, bu bir kartal.
Hı.
Kartal, kartal da bir kuş ya. Gördün mü?
Baba, oraya girmemiz yasak mı?
Evet, oraya girmemiz yasak. Bunlar çok eski zamanlardan beri burada Cemre, biliyor musun? Bak. Biraz önce batı tarafındaki terastaydık. Oradan bu yoldan yürüyerek geldik.
Ne zaman gideceğiz?
Şimdi doğu tarafındaki terasa geldik. Burada da heykeller var.
Çok harcıyor.
Bir de gözlükten çıkart. Bir şey söyleyeyim mi? Şunu da çekelim ya. Aslında diğer tarafa baksana.
Bekleyin, ben geliyorum. Bekleyin, geliyorum.
Yalnız şunlar taht mı? Neyse artık.
Hadi gidelim o aşağı.
Bunlar, bu başlar görüyor musun?
Herhalde
Bak şu başlar oradan düşüp gelmişler.
işte.
Her birinin yeri orada.
Neyse. Hı hı.
Şu başlarda. Düşüp geldikleri için böyle burada.
Burada hiç kimse yaşamaz. Baba bu tuvalette hiç kimse yaşamaz değil mi?
Anladın? Evet.
Hiç ama hiç kimse.
Duruyor mu ya? Ya. Tamam. Var ya çok güzel amca. Şurası Keban Atatürk Barajı mı?
Gidelim.
Ya, yapma Berhan öyle.
Nerede durmuyorsun abi olsun bir çekil.
Ya Süleyman.
Abi neler yaratmış ya. Değil mi? Bak sabah
Sana diyorum sana.
Baba nasıl
Öpeyim mi?
doğuyor, görevini görüyor,
yaptın?
Öpeyim mi?
akşam güneşe ay doğuyor.
Öpeyim mi? Öpeyim mi?
Şimdi burada doğduğu bile yumurta şeklinde.
Öpeyim mi? Tabii baba.
Çok yoruldu.
Küre bu soğuklara da gel, bu şeye de
Nereye?
Bak şuraya iniyor işte bak.
Dostum.
Hey.
Ay.
Bak babam bir ya.
Hala. Bak şurası Sincik ya.
Cüş cüş.
Fatih.
Ha.
Sincik.
Ha.
Buradır.
Tamam da Malatya'da gelsen daha yakın şuraya.
Sen abine niye B S Ama
Ha Malatya'ya gelsen.
Hemen buraya çıkırsın ha.
acı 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 yapma.
He he.
Acı yapma acı.
Malatya'da gelsen.
Berhan, Ekin bak çok güzel oldu.
Evet şu an çok iyi.
Abim nerede?
Orada yol yok mu küre?
Var geliyor.
Bu yok, yok burada burada.
Baksana renk tonlarına ayrıldı
E
Adıyaman'da.
şimdi.
yok.
Evet,
Allah Allah.
Vallahi.
tam güzel oldu.
Malatya daha yakın ya.
Abim nerede benim?
He?
Abi kayboldu.
Malatya'ya olsaydı daha güzel olurdu.
E, Malatya'dan daha yakın hemen gelip çıkırsın.
Abi arabaya gidiyor.
Buraya dolaşıp gidiyorsun.
Ben de gideceğim.
Hadi git.
Sen de gel.
Yo ben gelmiyorum.
Ben öyle.
Ha bak batıyor bak.
Gözlerim gitti o güneşe bakalım.
Bak.
He, güneş kadının saçına yok.
Ana.
Bak ha battı ha battı.
Güneş insanın saçına bakınca insanın saçı Ben de video alayım.
Zaten telefon nerede? Çek, çek hele bir bak.
Abi yüzüne. Ver. Abi oradasın.
Beni görmedi.
Saklamış mı çocuğu?
Beni görmedi.
Evet biliyorum, seni kandırdık.
Nerede tanıdın? Nasıl?
İstanbul'da daha
Sıkıcı.